Evet, açık artık. Buyurun.
Ee, daha önce denenmemiş bir deneyi burada uygulayacağız. Bu deneyin mimarı, kameraya gösterirsen Fatih Hocam'ı.
Bana gösterme. Ben değil. <laughs> Zeynep, Zeynep hocam lütfen.
Fatih Hocam'dır. Ee, şimdi tekrar kamerayı bana çevir. Ee, bu işleri parayla yapmıyoruz.
Evet, elini böyle yapması etkili oluyor.
Bunlar gönül işi, öyle değil mi Fatih Hocam?
Düzeneyi çekmeniz lazım.
Düzeneği çek hocam. Düzenek neymiş? <clears throat> Bir kaldıraç sistemi var.
Hiçbir hile olmadığını göster hocam.
Ve daha önce bulunmamış bir kimyasal madde icat ettik. Bunun adı Fatihiyum. Fatihiyum maddesi. Şimdi bu maddeyi buraya ilave ediyoruz.
İlave ediyoruz.
Bakalım sistem nasıl hareket edecek. Aman Allah'ım, neler oluyor? Evet. E, bu maddenin içinde neler var? E, Fatih Hoca'nın öz sıvısı var öncelikli olarak.
<laughs> Oldu.
E, selüloz var.
Salla.
İyi de sen ellerinle hareket yapmazsan bu iş olmaz yani.
E,
<laughs> Manyak böyle
Oo,
işte
gidiyor.
sen var ya.
gözlerimle, gözlerimle hareket ettiriyorum.
<laughs> Gözleri.
Gözlerimle hareket ettiriyorum.
<laughs> Geçti vallahi.
Çekti.